Herkese selam arkadaşlar. Bugün size Dark Orbit'te Skylab'ı anlatacağım. Skylab oyuna yeni başlayanların yapması gereken en önemli şeylerden bir tanesi. Çünkü Skylab'ı yapmadan maalesef gelişemiyorsunuz. Skylab oyunun şu sekmesinde bulunuyor. Buradan bastığınızda buraya ulaşıyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi oyundaki temel taşlardan bazıları var. Prometheum toplayıcı, Enderium toplayıcı ve Terbium toplayıcı. Öncelikle ilk hedefimiz bunları geliştirmek olacak ve bunları diğerlerinin üstünde tutmak olacak. Bunlar şurada gördüğünüz 3 temel taşı topluyor. Ve bu taşlardan da daha sonra şu ikisi aracılığıyla prometit ve duranyum yapılıyor. Duranyum bu ikisiyle beraber de promerium yapılıyor. Promerium'dan da seprom yapılıyor. En son geliştireceğimiz seprom olması lazım. Şimdi Skylab şu şekilde gelişiyor. Temel modül üst sınırı belirliyor. Yani temel modül 5 seviye olduğunda maksimum herhangi bir tanesini 5 seviye yapabiliyorsunuz. Solar modülde elektrik veriyor. Yani solar modül ve temel modül sınırlayıcılar oluyor. Bunları geliştirmeden diğerlerine hepsini geliştiremiyorsunuz. Mesela bakın şu an 20 seviye temel modülüm. Ve ben bunların hepsini fulllediğimde, hepsini 20 seviye yaptığımda toplam 4350 enerji harcayacak. Eğer evet, solar modülümü geliştirmemiş olsaydım hepsini çalıştırmak için bir tanesini kapatmam gerekecekti. Yani yetmeyecekti. Depo modülde zaten bariz bir şekilde ne kadar depolayabildiğinizi gösteriyor. Burası depo kısmı, burası sizin envanterinizde bulunan kısım. Geliştirmek için bunları neler istiyor bir göstereyim size. Bunların hepsi full olduğu için gösteremiyorum. Geliştirmek için şu üçünden istiyor. Yani bu üçünü Skylab'ınızı geliştirirken sürekli üst seviyede tutmanız gerekiyor. Bu yüzden size şunu kesinlikle öneriyorum. Burada verimlilik kısmı var bunlarda. Verimlilik kısmında uridium olanı alın abi. 35 uridiumu 12 tane alıyorsunuz ve yaklaşık %50, %48 daha hızlı üretmeye başlıyor. Ve bu sayede daha hızlı geliştirebiliyorsunuz. Hiç durmadan Skylab'ı geliştirebiliyorsunuz. Bu yaklaşık 2 haftada ve 2-3 haftada 15-16 seviye yapabilirsiniz hepsine. Seprom hariç. Seprom biraz geç gelişiyor. Hatta ben daha erken geliştirmek için ciddi miktarda 200-300 bin uridium, Seprom ve Promerium'u geliştirmek için vermişimdir. Hızlı gelişsin diye. Şimdi Skylab'ın bize faydası ne arkadaşlar? Önce şundan bahsedeyim. İlk faydası Promerium üreterek Promerium'ları geminin lazerlerine ve kalkanlarına ve hızına basıyorsunuz abi. %30 daha fazla vuruyorsunuz. %20 de olabilir, tam emin değilim. Lazerlerinizi boostluyor. Ve ileriki aşamalarda sürekli geminize Promerium basmak isteyeceksiniz. Çünkü lazer güçlenmesi çok önemli. Onun dışında Seprom. Seprom günlük maksimum kaç üretiliyor olması lazım?
Saatte maksimum 200 üretebiliyorsunuz 20 seviyede ve 20 seviye basması gerçekten çok uzun sürüyor. Bakın, şu an 17'den 18'e geçiriyorum ve 190 saat istiyor. İsterseniz Uridium'la basabiliyorsunuz ama çok gerek yok diye düşünüyorum. Promerium günlük olarak geminize yollayıp lazerinize basabiliyorsunuz. Seprom ise daha elit bir şey olduğu için çok çok zengin değilseniz, çok çok her şeyiniz full değilse savaşırken ya da önemli etkinliklerde geminizi yollayıp basıyorsunuz. Çünkü Seprom %60 güçlendiriyor lazerleri. Ciddi oranda güçlendiriyor. Savaşa giderken genelde herkes Seprom'unu basar. Seprom'u oyun içinden de alabiliyorsunuz ama biraz paralı oluyor. Burada bedava yapabiliyorsunuz. Diğer bir özelliği ise Seprom'un, Skylab'daki Seprom'la Arge basabiliyorsunuz. Arge basmak için Seprom ihtiyacınız var. Mesela bakın benim Argelerime. Şu ilk kısım Seprom falan istemiyor geliştirirken bak. Sadece Arge puanı ve kredi istiyor. İkinci kısım burada Seprom istemeye başlıyor. İlk geliştirirken 100, sonra 200, sonra 300, o şekilde artıyor. Bakın mesela 3 seviye geliştirmişim. 4. kaç isteyecek? 400 Seprom istiyor. Burası da çok çok fazla oranda istemiyor ama Seprom üretmeye başlamadıysanız işiniz oldukça uzayacaktır Ar-Ge konusunda. Bu kısım asıl Seprom isteyen yer. Bakın burada hepsini fulllemişim gerçi. Bak, ilk seviyede 1000 istiyor. İkincisinde 3, 2000 istiyor. Üçüncüsünde 3000, 4'te 4000, 5'te 5000 tane Seprom istiyor. Yani bunu geliştirirken 15.000 tane Seprom gerekiyor fulllemek için. Yani ciddi oranda Seprom ihtiyacı oluyor. Ben 34 Arge yaparken Seprom ihtiyacı çok çektim. Argem vardı, Seprom'um yoktu. O yüzden çok bekledim. Evet, Skylab hakkında temel olarak bu şekilde. Ben size şunu öneriyorum. İlk başta bunları sürekli geliştirin. Verimlilikten Uridium'luyu sürekli alın. Her zaman olsun. Ee, bunlar her zaman şunların bir iki seviye üstünde olsun. Ki bunları geliştirirken elinizde daha çok kaynak bulunsun. Bu kaynaklarınız bitmesin. Ve gerektiğinde eğer yavaş geliştiğinizi düşünüyorsanız Uridium'la da basabilirsiniz. Ben epey bir Uridium harcadım buraya. Şu an neredeyse fulleniyorum. Hatta Promerium ihtiyacım olsaydı bunu da Uridium'la fullleyecektim. Evet, bu video bu kadar. Görüşürüz.